Merhaba sevgili dostlar. Herkese iyi pazarlar. E, malum biliyorsunuz bundan yıllar önce e, mevcut Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken okuduğu bir şiirden dolayı işte gözaltına alınıp sonra tutuklanıp derken işte Cumhurbaşkanlığına kadar yükselme e, olayını gören bir e, konum gördük. Şimdi Sayın Ekrem İmamoğlu için de aynı şeyi düşünüyorlar. Ben e, Ekrem İmamoğlu'nun şey, Ekrem İmamoğlu için de aynı şeyin olup olmadığını şöyle anlarım. Eğer Sayın Ekrem İmamoğlu bu e, hengameden kurtulur da bir cumhurbaşkanı seçilirse ve ülkeyi ekonomik açıdan bu hale getirenlere, ahlak açıdan bu, bu hale getirenlere yüks-, e, yüce divanlarda hesap sormazsa hakikaten bu cezaevi muhabbetlerinin e, bir üst akıl olduğuna inanırım. Eğer gerçekten sorar da yüce e, divanını çalıştırırsa o zaman derim ki ha bu üst akıl e, senaryosu değilmiş. Ben böyle düşünüyorum. Sevgi ve saygılarımla.